Değil, bir askeri analist, bir emekli albay, güvenlik analisti olarak geçiyor Douglas Mcgregor. Yani paylaşımlarında Türkiye'nin de odakta olduğu pek çok pek çok değerlendirmesi var. Bulduysak lütfen ekrana taşıyalım arkadaşlar. A B D ve Biden yönetiminin e, İsrail politikasına yönelik uyarılar yapıyor. Yalnız tabii iki tane buradan paylaşımını e, seçip aktaracağım. Bununla kalmıyor. Yani e, pek çok uyarısı. Mesela bir başka analizi de şuydu. Yani e, acaba şu anda e, yani Biden'ın politikalarına muhalefet ediyor. Acaba şu anda Biden ne yaptığını farkında mı? Çünkü e, öyle bir ortam oluşturdu ki ilk defa yani e, İslam dünyasının bütün unsurları, işte Şiisi, Sünnisi bir araya geldi. Yani sen ne yaptığını biliyor musun diyor. Ve ondan sonra sen şimdi İran'a falan odaklanıyorsun da asıl odaklanman gereken İran değil diyor. Ee, hemen okuyalım. Şöyle söylüyor. Türkler bölgede en büyük hava ve askeri güce sahip ülke. Bir ay bile sürmez iki milyon askeri bölgeye yığabilirler ve Türkler çok amansız savaşçılar. Türklerin İsrail'le iyi bir hatırası yok. Daha birkaç yıl önce Gazze'ye yardıma giden gemileri İsrail tarafından basılıp siviller öldürüldü. Pakistanlılar da Türklerle çok yakın. Eğer Türkler isterse İsrail'e karşı caydırıcılık için nükleer silah vermeye hazırlar. Bütün bu saydıklarım eğer Gazze'ye girerlerse İsrail için kıyamet olur. Bunlar kazanılması mümkün olmayan bir savaşı anlatıyor. A B D hava desteği verse de bu yeterli olmayacaktır. İsrail'e hepimiz biliyoruz ki karada da denizde de Türklerle savaşacak kadar askerimiz yok. Türk askeri e, mutlaka Gazze'de savaşacak. Erdoğan zamanlama konusunda çok hassas biri. Ülkesini seferber edecektir. Bu olacak. Erdoğan'ı ciddiye almamak hata olur. Erdoğan Orta Doğu'da İsrail'i yok etme kapasitesine sahip olan tek kişi, dikkatli olun. Bakalım ne diyorsunuz?
Şimdi bir kere Tayyip Erdoğan Douglas McGregor'un bu dolduruşuna gelmez.
Kesin dolduruş o var ama yani bir, bir, bir miktar da hani Biden'ı e, kötülemek için, çünkü Biden'a çok dolmuş diğer paylaşımlarına bakınca.
Yani burada aslında ya, ya ben, bence bununla bizim kendi işimizde tahrik yaratmaya çalışıyor. Hani biraz öyle Ferhat Bey dedi ya, muhalefet oluyor vesaire. Muhalefet meselesine böyle bir malzeme veriyor, tahrik ediyor. Bir kere Türkiye
Masum Bey de beni tahrik etmeye çalışıyor ama olmuyor.
tahrik ediyor. Çünkü biz bu işte girersek, hani yapılıyor ya bir dedikodu, işte Filistinlileri alırlar, bilmem neyi alırlar. Bizi bu işin içine giriyor. Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin Ukrayna'dan sonra uyguladığı en güzel dengeli politika. Dolduruşa gelmeme politikası.
Orada hemfikiriz.
Yani şimdi Türkiye bu kadar önemsiyorsa bizi Hamas bu yabancı askerlerin iadesi konusunda ya da yabancı asker demeyeyim de yabancı rehinelerin iadesi konusunda neden Türkiye'de prim vermiyor?
Rehineler. Evet.
Bir kere bir realite var. Sistemin içine girmiyor ve Türkiye'de çok akıllılık yapıyor girmemekle. Şimdi bakın Sisi nasıl çıkış yaptı? Süremezsiniz çünkü sürülürlerse hepsi Mısır'a gelirler. Ve Mısır'da bu sefer Filistin kurmaya kalkışırlar. Filistin devletini de Amerika kurmaya kalkışır. Filistin topraklarında, şey, Mısır topraklarında. Ama burada bir realiteyi söylüyor. <coughs> Türkiye küçümsenecek bir ülke değil. Hele askeri açıdan zaten orada eğer Biden'a mesaj vermek istiyorsa son e, üçüncü şeyde, sondan üçüncü ya da ikinci de hani Erdoğan'ı küçümsemeyin derken aslında orada Erdoğan'ın şahsından Türkiye'nin savunma sanayi konusundaki son gelişmeleri ihmal ihmal
Hayır, zaten Biden'ın da öyle bir tavrı var ya. Yani
Ciddiye alın diyor.
et.
Biden'a diyor, yani diyor ki kardeşim sen böyle yapıyorsun hani e, nihayetinde yani Türkiye'nin beklentileri var değil mi?
Tamam.
En son SİHA'sını düşürdün bu adamların. Yani bir delirttin.
Ama bakın, bakın Amerika Birleşik Devletleri son bir ay içinde iki kere e, Blinken Fidan'la görüşmek istedi.
Evet.
Randevu vermeyen Türkiye'de olmadığı için ya da benim şu anda büyük
Mısır'a gittiği gün Sayın Bakan, Mısır, Mısır'a gittiği gün Sayın Fidan, Blinken Türkiye'ye gelmek için randevu istiyor. Dışişleri de diyor ki biz o gün Mısır'a gidiyoruz, size randevu veremeyiz diyor. Bu bilgi.
ya randevu veremez diye müsait değiliz diyor. Yani böyle res çekerek değil.
Evet evet yani. Ben res çekti demiyorum yani.
Tabii tabii.
O gün Mısır'a gideceği için iptal etmiyor Mısır'a gitmesini.
Yani yani Blinken, bakın Blinken e, Türkiye'ye gelmek istiyor. Pekala Blinken e, ben bir kavram var. Bir, bir televizyon programında sen de vardın galiba. Hep bunu ben ortaya attım. Sevindirik diye. Gelme deyince de sevindirik olmuştur. Neden sevindirik olmuştur? Bu Douglas McGregor'un yaptığı analize göre gelip de Türkiye'ye karşı bir şeye bağlantı, yani bir bağlanma, bir e, teklif, bir öneri almamak için sevindirik olmuştur. O gidip demiştir ya hani ben Yahudiyim, şuyum buyum filan.
Ama Amerika Birleşik Devletleri bu bölgede eğer İsrail'in olduğu bölgede ve Filistin'le ilgili bir çözüm bulmak istiyorsa Türkiye olmadan çözüm bulamaz. Neden Türkiye olmadan çözüm bulamaz? Bir, İsrail'e Türkiye'ye ihtiyacı var. Şu anda Amerika'nın da yapmak istediği o ikinci yol hikayesi var. Hani bir yol açmak istiyor.
Evet, evet, İmek.
İpek yolu alternatif.
Evet. Hı hı.
O yolun pek kolay bir yol olmadığını ve kendi çıkaracağı doğal gazı bile kendi arazisine eğer Avrupa'ya gönderecekse ancak Türkiye üzerinden gönderebileceğini biliyor. Bu bir, bir realite ama şu andaki ilişkiler içinde olması mümkün değil. Yani şu anda Türkiye'nin enerji konusunu oturup İsrail'le konuşması değil, bırakın bir karşı karşıya geldikleri zaman sarılmaları bile mümkün değil. Yani sarılmalarını ben olgu açısından bakıyorum. Türkiye'deki tabana izah edemezsin. Türkiye'deki halka, vatandaşa izah edemezsin. Her ne kadar başka Arap ülkeleri biraz evvel Erdoğan Paşa'mın anlattığı bu e, Filistinlilerle Araplar ayrı ırktır e, anlatımı her ne kadar gerçekse ve doğruysa Türkiye için değil.
Kimse izah yani mümkün değil tabii. Hı hı hı.
Hepimiz biliyoruz. Orta Asya'dan Müslümanlığı kabul ettikten sonra bu bölgeye gelirken e, kurtarılması gereken bölge içinde, yanlış biliyorsam beni düzeltin Erdoğan Paşam. Sizin kadar tarihi şeyim yok ama e, bu konuda hep Filistin ve Kudüs vardır.
Estağfurullah.
Yani hep Kudüs'ü almak mukaddes olarak neden e, bizim için e, Kudüs önemlidir? Çünkü biz İslamiyet'i kabul ettiğimiz zaman Türkler tarihe çok güzel bakmışız. İslam tarihine ve İslam tarihinde ilk Kabe'nin, yani ilk hac edilecekse yerin Mescid-i Aksa olduğunu, Kudüs olduğunu
Tabii. İlk tabii.
İlk kıblemiz, evet.
biliyoruz ve biz de bu nedenle hep mukaddes kabul etmişizdir. Nitekim burasını yalnız Müslümanlar için değil, hem Yahudiler hem Hristiyanlar da için önemli olduğunu kabul etmişiz. Ve onun için Osmanlı İmparatorluğu'nda de yönetirken e, Filistin'i nasıl yönetmişiz, daha doğrusu Kudüs'ü? Mescid-i Aksa'nın üç anahtarını farklı kişilere vermişiz. Eğer Müslümanlar girmek istiyorsa diğerlerinin anahtarına ihtiyaç var. Hristiyanlar girmek istiyorsa diğer anahtarına ihtiyaç var. Yani Tek tanrılı olan bu üç dinin birbirine ihtiyacını koymuşuz. Bunu bizi dinleyen gençler öğrenmek istiyorsa Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı kitabını okumalarını tavsiye ederim. Yani kavgasız gürültüsüz nasıl yapmışız? Peki ne oldu da bitti? Bir kere ee, özellikle İngilizler bu konuda, bu bölgede petrol olduğunu öğrenen ilk devlettir. Ve biz Osmanlılar bunun farkında değilken orayı bölmek için yapmıştır ve dikkat edilirse o tarihte kurulan Ürdün'ün, kurulan Irak'ın, Mısır'ın krallıkları hep aynı ailedendir. Yani şimdiki e, Suudi Arabistan'ı yöneten ailenin bireyleridir.
Mekke Şerifi Hüseyin'den gelenler var.
E, tabii hepsi o ailedendir.
Evet. Tamam. Ee,
E, bu, bu yönüyle baktığımız zaman bizim Türkiye'nin şu anda e, bu konuda rolü olacağı belli. Zaten bu rolü olacağı içindir ki dikkat edin, Cumhurbaşkanı çok e, dikkatli konuşuyor. Sert çıkışı bile Netanyahu'ya çıkış yapıyor, İsrail'in bütününe değil. Netanyahu'ya çıkış yapıyor, Amerika Birleşik Devletleri'ne değil. Biden'a serzenişte bulunuyor ama sert çıkmıyor. Ve e, Blinken'a da uygulanan politika da şimdi şu anda birileri e, böyle e, Ferhat kızıyor bana ama ben böyle araya girince devlet adamı gibi düşünülmesini istediğim için Sayın e, Dışişleri Bakanımızın hep e, şey olarak böyle sembollerle filan anlatmaya çalışıyorlar onu. Ama kimse iki buçuk saat, iki buçuk ya bırak şimdi, bak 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 sen iletişimcisin, haklısın.
Hep değil, dahi sembollerle de. Yani o görüşmenin sonrasında yaptığı sembollerle de.
Senin mesleğin bu, sana saygım var. Sen iletişimle, ben de siyasetten geldiğim için olgularla ilgiliyim. Ben olguyla ilgiliyim. Beni ilgilendiren şey,
Sayın Bakanım, Ferhat Bey'i o duruma yani sokan benimdir.
hayır, hayır o, o haklı olarak iletişimci.
Çünkü yani bu medya çünkü çok hakikaten
O öyle bakacak ama ben,
Ama algıyla
çok önemli o bir çünkü
ben ama ben olgulara bakarım.
olgu birleştiğinde zaten anlamlı hale gelir.
Ben iki buçuk saat bakın bana hangi burada değil.
Bak, sadece algı varsa, olgu yoksa bu sefer iş boş olur.
Ferhat'cığım bak, senin katıldığın bütün televizyon programlarını da izliyorum.
Ama algıyla olgu güzel olur.
Bak bak bir şey söyleyeceğim sana.
Teşekkür ederim.
Hiçbir programda şu anda Türkiye'nin ihtiyacı olan şeyi kimse konuşmuyor. Kimse içini bile konuşmasa iki buçuk saatlik bir görüşmenin, sürenin önemini konuşmuyor, ağırlığını koymuyor.
Var var konuşuldu. Biz de konuştuk.
Koymuyor hiç kimse, hiç.
Katıldım program.
Bak senle de burada da bulunduk, başka yerde de bulunuyoruz.
İzlememişsiniz.
Olmuyor, kimse getirmiyor. Herkes, çünkü neden biliyor musun?
Bir dakika, benim manşetim bile var. Bir saniye. <laughs> Ben o konuya gelemedim.
Evet.
Ha, hayır, yani ben şu
Geçen hafta biz bunu
otuz dakika planlandı, iki saat konuşuldu ama burada ikna planı var.
<laughs> Geçen gelecek mi diye konuşuyordu.
Yani burada Mısır'la Ürdün'ü ikna edemeyip bizi ikna etmeyi denemesi var
Gitmemiz mi lazım?
efendim işte iki buçuk saat, iki buçuk saat ne konuştularsa konuştular, bir Dışişleri Bakanımızın ve
ama olmamış.
İki buçuk saat ne konuşuyor?
Türkiye'nin mevcut tutumu içinde iki buçuk saat
F on altıdan her şeyi konuştular.
Ne konuşuyor?
konuşuyorsa F on altı filan değil. Bakın, hayır efendim, hayır, hayır.
Onlar bile konuşuldu diyorum ben.
Bunu birileri böyle F on altıyı konuşmuşlarsa on beş dakika konuşmuşlardır.
E tamam olsun, bir süre aldı sonuçta.
Hiç, on dakikadır. Esas konuşmanın iki buçuk saatin iki saati Filistin'dir. Eğer Filistin'i iki saat konuşmamışsak Türkiye için bu yapılan analiz doğru değil o zaman.
Peki.
Ben şunu söylüyorum. Birçok
Ağırlığımızı bakın,
Peki.
konu konuşuldu.
bakın.
Benim katıldığım bir programda da konuşuldu.
Devlet devlet yönetiminde dev, bir devlet adamı, şimdi Sayın Fidan devlet adamı.
Hatta ben şunu söyledim.
Bir kere bir devlet adamı ve şeyden gelme devlet adamı, bürokrasiden müsteşar yardımcılığı yapmış,
Peki. Evet.
Askerlikte var.
TİKA'nın başkanlığını yapmış ve istihbaratın müsteşarlığını yapmış.
Astsubaylıktan başlıyor.
Şimdi dolayısıyla dolayısıyla orada konuşurken otomatik olarak şeyde Filistin meselesini konuşmuştur ve ben inanıyorum ki Filistin'de bu hani çocukların öldürülmesi, kadınların öldürülmesi, yani bugün ben birçok program izledim.
Korkunç. Korkunç.
Mesela Azerbaycan'da o e, Hocalı'dan yürüyüşleri sonucunda ayak parmaklarını kaybedenlerin fotoğrafını gördüm.
Korkunç.
Ben tutamadım kendimi. Yani böyle eziyetlerin benzerini şu anda o beyaz bayrak, bayraklarla yürüyenlerin ne zaman üstüne bomba düşeceğini bilmiyoruz.
Peki.
O bakımdan bu
Peki.
Düştü hocam, düştü.
şey çok önemlidir.
Tamam.
Bugün düştü.
Çok kısa bir araya gidiyoruz. Hemen döneceğiz.